Kim yaptı? Kim öldürdü Sait'i?
Bilmiyorum.
Konuş Ramiz. Konuşmadan bırakmam.
Kalırız komiserim.
Ha. Dayı oldun ya, adam oldun değil mi? Son kez soruyorum Ramiz. Söyle kurtul. Kim öldürdü Sait'i? Çıkın dışarı. Çıkın dedim. Kilitleyin kapıyı. Kaç senedir tanıyorum ben Hayratlı'yı?
Bilmiyorum.
Cevap verme. En iyilerindendi Sait. Zamanında az uğraştırmadı bizi. Ama akıllı adamdı. Çözüm buldu. Alemin pisliğini temizlerdi. Bizden önce hallederdi başını kaldıranları. Duydun mu?
Duydum komiserim.
Kaç baskınımıza ateşle karşılık verdiler biliyor musun sen? Büyük olmayı polise sataşmak sanan kaç tane <laughs> yolumu kesti biliyor musun? Haberin var mı?
Biz onlardan değiliz komiserim.
Ha. Büyüksün yani sen de. Hayratlı gibisin öyle mi? Onun yerine geçeceksin, her şey senin olacak. Gazino, kumarhane, alemin babası sen olacaksın öyle mi?
Estağfurullah komiserim.
Mafya kesilmeyecek mi lan başıma? Uyuşturucu gırla gitmeyecek mi mekanda?
Kullandırtmam da sattırmam da.
Fuhuş, konsumasyon almayacak mı başını?
Yapanı barındırmam komiserim.
Kaçakçılık, haraç, çete, hırgür. Onlar da değil mi lan gözün?
Bizim işimiz hır çıkarmak değil, çıkaranı koparmak komiserim.
Silah? O ne olacak peki? Tabanca?
İşte orada dur komiserim. Bizi silahla yakala, cezamız neyse razıyız. Yatar çıkarız. Ama bir gün silahsız çıkarsak laf yürür. Ertesi gün 50 pusu kurulur. Benim silahı bıraktığım gün Ramiz Karaeski'nin öldüğü gündür komiserim.